çok daha değerlisin. Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Seni deli gibi sevdiği için. Sen ondan çok daha hazırlıyorsun. ya? Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Cemre. Sen iyice şaşırdın ha. İyi misin sen? Dur. Gel buraya. Dur. Sakin ol. Bırak beni. Sakin ol. Ya bırak diyorum bırak. Yavaş ol diyorum sana sakin ol. Duydun mu beni yok bir şey. Bırak. Gel buraya, Gel buraya. Kesir seni. Yeter saçmaladın seni. Geç içeri. <laughs> Aynen. İyi, benden izin o zaman sana. Sağ ol. Odayı uğrayacak mısın? Hı hı, üstümü değiştireceğim. Beraber çıkalım o zaman, benim de işim bitti artık. Tamam, hadi çabuk. Arkadaşlar, hepinize <laughs> çok teşekkürler, iyi geceler. İyi geceler, kolay gelsin. Hadi Cemre'yi bekletmeyelim. Bırak şunları. Bırak, kendini kaybettin. Kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdın. Nevre bırak şunları da otur şuraya adam gibi konuşalım. Ya çekil şuradan! Hırsından yaptın. Güney'e olan kızgınlığından yaptın, biliyorum. Git başımdan git rahat bırak beni. Cemre delirdin sen. Bak yok onların aralarında bir şey diyorum sana. Yok bir şey. Seni bu kadar çıldırtacak bir sebep yok ortada. Çekil dedim. <laughs> Yeter saçmalamayı kes. Kızım. Boşu boşuna rıpalıyorsun kendini. İnan buna. Nereye? Cemre. Öyle gidilir mi ya? Aa. Kendine gel. Bana bak. Geçti. Duydun mu beni? Geçti. Siz şu göz açtınır. Gerçekten önemli değil bak. İnan ki unuttum bile ben. Eğer bu yüzden gitmek istiyorsan... Seninle bir ilgisi yok geri zekalı. Biliyorum. Biliyorum. <laughs> İstediği kadar sinirlesinler. Bırak gidesinler. dedim sana. Bırak şunu. Saçmalama. Terk lan ya. Bırak beni. Emre. Işık oğlun her şeyi mahvedeceksin. Onlar affetmez. Bana onları bir Sen de kes saçmalamayı. Ali. Ne oldu ne yapıyorsun? Baba. İyiyim. Hava alıyorum. Sen, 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 sen ne yapıyorsun? Bizimkiler nerede? <laughs> Dışarıda şey yapıyorlar. <laughs> ne oluyor? Ben şunu ben... E, Bırak dedim yeter. <laughs> Öyle mi seviyorsun onu? <laughs> sana böyle mi güveniyorsun? Gülen <laughs> çok seviyor aptal. O seni her yerde aldatmaz. Ne oluyor? Gidiyorum. Ben istediğimle. diyorsun? Ne oluyor? Ben bir şey anlamıyorum. Sana Mansur numarası yapma. Gördüm sizi gözlerimle gördüm. Ya ne gördün? Saçma ama. Kes. Yalanlarını duymak istemiyorum artık. Cemre. Dokunma. <laughs> Dokunma bana. Sen git onunla oynaş. Delirdi. Sen de kes sesini. Kendiniz halledin. <laughs> İyi misin? Banu nereden çıktı? Ben yani ne bileyim birlikte geldiler işte. Bizimki de kaşınıyor ya. Ne oldu ki? Niye koptu Kadir Cemre. Kız kaçlık yapıp duruyor. E ya yalnız bırakmasaydın iş büyüyecek şimdi. Ki. Bana ne oğlum güneyin problemi. Gitsin kendisi halletsin. Neyden değil mi? Sinirden, stresten şey oldu. Var mı ilacım ilacım? Tesiste vardır. Gel gidip bakalım. Abartma. Şuradan bir şeyler içelim, bir şeyim kalmaz. Bu gece içmeyelim. Her zaman çiviyi sökmez kardeşim. Ya daha kötü olursa? Şuradan gidip bir şişe kapalım. Ben sana şimdi ne diyeyim, nasıl ikna edeyim bilmiyorum ki. Sen Banu'yu saplantı haline getirmişsin. Her hareketinden de bir anlam çıkarmaya çalışıyorsun. Ya gözlerimle gördüm sizi. Nasıl gördün, ne gördün? Sırf huzursuzluk çıkarmak için yapıyorsun bunu. Beni üzmek için resmen asılıyor sana. Sen de yüz veriyorsun. <laughs> mıç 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 burun buruna. Zengin güzel kızın peşinde dolaşması hoşuna gidiyor değil mi? Ya seni bile bile niye peşimden dolaşsın? Ha? Üstelik evleneceğimizi de biliyor. Evleneceğimizi. <laughs> ha ne? Senin yüzünden bekliyoruz evlenmek için. Her şey tam olsun istiyorsun ya. Ben çoktan hazırım evlenmeye. Tamam, senin şu an bütün istediklerini karşılayamam ama en azından bir ev geçindirebilecek kadar da kazanıyorum. Sen şu an evet de hemen nişanlanalım. Nişanlanalım. Yüzük takalım, sen de bir rahatla. Ay saçma sapan nedenlerden dolayı da kavga etmekten kurtulalım. Şu anki şartlarımı evlenmek istiyor musun? Cemre. Ben seni çok seviyorum. Herkesten, her şeyden daha çok.